Bir tren yolculuğunun ardından Heidelberg'e gitmeyi planlıyoruz. İşte burası trene bineceğim yer. Heilbronn Garı. Şöyle içeriye de bir bakalım isterseniz. Genişçe bir yer. İşte buradaki tabeladan gideceğiniz yeri takip edebiliyorsunuz. Bakın yeri gelmişken size bir şey göstereyim. Almanya'da bu trenlerle şehirler arası ya da şehir içi seyahat edebiliyorsunuz. Ve trenlerin üzerinde 1 ve 2 yazdığını görüyorsunuz. Bunun anlamı şu. Burası birinci sınıf yolcular için ayrılmış kompartıman. Burası ikinci sınıf bileti olan insanlar için ayrılan bölüm. Yani sizin biletiniz eğer birinci sınıf değil ve burada yakalanırsanız çok büyük cezası var. Bazen sizin biletinizi kontrol eden kondüktörler geliyor ve bu kondüktörlere siz telefon uygulamasından açarak biletinizi gösteriyorsunuz. Eğer dediğim gibi sizin biletiniz ikinci sınıf olduğu halde birinci sınıfta seyahat ederseniz bunun büyük cezası var. Ya da biletsiz şekilde 2 numaralı seyahat ederseniz yine bunun cezası var. Şimdi buradan Heidelberg'e doğru yola çıkacağım, devam edeceğim. Trenim geldi. İçeri geçelim. Yine gördüğünüz gibi bisikletler de bu trenler içerisinde aktif bir şekilde seyahat edebiliyorlar. Çünkü burada çok fazla bisiklet kullanımı var. Bu yüzden de trenlerde onlar için ayrılmış özel yerler var. Onlar da trenlere çok rahat bir şekilde kendi işini getirebiliyor. Hello. Az önce demiştim, bisikletleriyle gelip burada arkadaşlar seyahatlerini yapabiliyorlar. Zaten kapının üzerinde de bu bisiklet logolarını görmüştünüz. Onlar park ettiler. Öte taraftan da size demiştim, bilet kontrolü yapılıyor. Uygulama üzerinden siz biletinizi göstermelisiniz. Şimdi kondüktör bir ablamız biletleri kontrol ediyor. Bulunduğum bölüm ikinci sınıf bir bölüm. Kontrol ettiğinde herhangi bir problem çıkmayacaktır. Gördüğünüz gibi geliyor, şu an biletleri kontrol ediyor. Birazdan benim de biletim kontrol edilecek. Bakın, evet, biletim kontrol edildi.
Motocunun güncesinin durağı Heidelberg. Heidelberg dediğimizde aklımıza pek çok unsurun gelmesi gerekir. Zira Avrupa'nın belki de ortaçağ görünümünü andıran nadir yerlerinden biri. Bunun bir sebebi var. Bir dedikodu. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalı general Heidelberg'i görür ve burayı çok beğenir. Buraya zarar verilmesini istemez. Bu yüzden İkinci Dünya Savaşı'nda en az zarar gören Alman şehirlerinden birisi olmayı başarmıştır. Hatta bir dönem Amerikan karargahı işte bu şehirdeydi. Tarihi dokusu ve Orta Çağ andıran görüntüsü itibarıyla şehri gezerken insan kendini film sahnesi içerisinde hissediyor. Bu köprü Almanya'yı bir baştan bir başa çevreleyen Neckar Nehri'nin üzerine kurulmuş. Hemen karşıda bizi kale manzarası karşılamakta. Buyurun gelin bir de kiliseyi içeriden görelim. Burada bir mezar görüyoruz. İşte bu kiliseyi inşa ettiren kral ve eşi burada yatıyor.
Heidelberg pek çok hikayeye konu olmuş bir yer. Tabii tarihi çok eskiye dayandığı için. Diğer hikayelerimize geçecek olursak Heidelberg vampir hikayeleriyle tanınan bir yer. O kadar çok vampir hikayesi anlatılıyor ki artık kendi ölülerinden dahi korkmaya başlıyorlar. Bu olay nasıl gerçekleşiyor? Şöyle. 18. yüzyıldaki kaynaklarda şu ifadeyi görebiliyoruz. Yanan kalbini rahata kavuşturduk. Peki buradaki yanan kalbini rahata kavuşturduk derken ne demek istiyorlar? İnsanlar kendi cenazelerini gömüyorlar. Üzerinden biraz zaman geçtikten sonra tekrar mezar açılıyor ve içerisindeki cesede bakıyorlar. Eğer cesette herhangi bir çürüme yoksa diyorlar ki bu ceset galiba vampirleşiyor ya da vampir. Biz buna bir önlem alalım diyorlar ve cesedin kalbini çıkarıyorlar. Bu çıkan kalbi ya yakıyorlar ya kazık saplıyorlar ya da bir şekilde imha ediyorlar. Başka bir yere gömüyorlar gibi. Böylelikle onun ruhunu artık huzura kavuşturduk şeklinde bir hikaye ortaya çıkıyor. Şöyle bir baktığımızda 1718 yılında Osmanlı Devleti'nde Lale Devri başlamıştı. Bizim atalarımız yani Osmanlı Devleti 1718 ile 1730 yılları arasında süren Lale Devri'nde Avrupa'dan su çiçeği aşıları getirmeye başlamıştı. Yani Almanya'nın bu kadar büyük şair, yazar, bilim insanı yetiştirdiği bir yerde 1700'lü yıllarda vampir hikayeleri anlatılıp kendi cenazelerinin kalplerini sökmeleri bir tarafta, bizim atalarımızın Osmanlı Devleti'nin ise su çiçeğiyle alakalı çalışmaları öbür tarafta. Yani şunu anlatmak istiyorum. Avrupa'da ortaçağ zihniyeti, yani 1400-1500'lü yıllarda olacak zihniyet hala 1700'lü yıllarda devam ediyor. Kendi cesetlerine vampir gözüyle bakıyorlar. Oysa bizde zaten öyle bir durum söz konusu değil. Üstelik bizde ölünün arkasında konuşulmaz diye bir atasözü bile var yani. Evleri görüyorsunuz. Evler çok eski. Tam bir antik dönemde dolaşıyor hissi veriyor zaten size burası. Bozulmamış. Burayı Amerikalı bir general 2. Dünya Savaşı'nda görüyor ve çok beğeniyor. Burayı çok beğendiği için de diyor ki savaşta buraya zarar verilmesin. Hakeza buraya da çok bir zarar verilmiyor ve eski Almanya kültürü, eski Almanya evleri yine aynı şekilde burada 2. Dünya Savaşı'ndan sonrasında devam ediyor. O görüntü bozulmuyor.
Tabii bu işin efsanesi. Yani bir şehre aşık olmak, bir şehri beğenmek, şehri kurtarmış mı? Evet, kurtarmış. Ama öte taraftan baktığımızda başka bir hikaye daha anlatılıyor. O da şu ki Heidelberg o kadar fazla ünlü sanatçı yetiştiriyor ki Mark Twain, Alman yazar şair Goethe, Max Weber gibi büyük insanlar yetiştiriyor. Burada da zaten gerek Avrupa insanının gerek işte Amerikalıların değer verdiği nokta ise şu. Büyük insanlar yetiştiren, büyük atılımlar yapan kişiler korunmalıdır. Saygı duyulmalıdır onlara. Bir saygı var. O saygıdan dolayı buraya karışmıyorlar. Heidelberg'in hikayelerine baktığımızda bizi çeşitli bu tarz durumlar karşılıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda, yani 1945 yıllarında buranın hasar almaması, darbe almaması şu an bizim de eski Almanya ve Orta Çağ Avrupa'sının nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir yerleşim olduğunu gösteriyor bize. Bu yönüyle de şanslıyız.
I belong West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road.